Gofret gene ne yapıyorsun? Buraların ışığını kim yaktı? Allah'ım ya Rabbim ya. Her yeri yakıyorsunuz gidiyorsunuz sanki elektrik faturası bedava. Siz bu ay kaç lira fatura geldi haberiniz var mı? Perdeyi de açıyorlar. Akşamları perdeyi bari örtseler. Allah'ım ya Rabbim. Bu ne be? Buradaki ne? Orada bir şey var. Bir şey kıpırdıyor. Murat! Murat! Bahçede bir şey kıpırdıyor. İyice seçemiyorum ne olduğunu.
Rüzgar varsa ağaçtır.
Bu ağaca benzemiyor, hareket ediyor.
Ya kedidir o zaman.
Murat birisi var bahçede.
Ne?
Balkonun altına doğru gitti.
Nasıl bir ses var ya?
Bilmiyorum, birini gördüm. Balkonun altına doğru gitti, balkondan tarafa.
Cumhur falan mı geldi diyeceğim de Cumhur yok burada.
İyice göremedim, ışık arkamdan vurduğu için ne olduğunu.
Bir şey görünmüyor hayatım.
Bak ciddiyim, gördüm diyorum. Bir şey gitti.
Bir bakalım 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 adamın canı korkutma ya.
Ko- ya Murat korkutmuyorum. Biri var bahçede diyorum.
Ya komşulardan biridir, bir şey almaya gelmiştir. Bir ihtiyaç vardır. Vesaire. Kapıyı kapat git çıkmaz.
Balkondan bak, balkondan o tarafta dedim. Kapıyı da açık bırakıyorsun ya, hayret bir şeysin. Gördüm bak, gerçek diyorum.
Hayatım.
Ha, düşeceksin yavaş. Yok, ben göremiyorum ki bir şey.
Bak buradan hayatım bir şey görünmüyor.
Hiçbir şey görmüyorum. Ama gördüm, orada bir şey vardı. O arkası biraz önce.
İlginç değil mi?
Bir saniye ya.
Aç flaşını.
En azından şöyle göreyim.
Yani yok, ben sen mi yanlış gördün?
Sanırım. Ama gördüm. Ciddiyim, gördüm, bir şey gördüm yani. Biri geziyordu.
İlginç yani. Sen büyük ihtimalle tekrar girdi desek kapı kapalı hayatım. Allah belanı vermesin bu.
Murat ne yapıyorsun?
Bak bak.
Aa, Tamara, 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 Tamara.
Ben sana... Kim?
Tamara. Murat, Tamara.
Dışarıda. Dışarıda bekle.
Ses yapma. Sus.
Şurayı kapatayım, perdeden bak.
Bekle. Aç perdeyi. Aa, Tamara, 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 Tamara.
Lan! Kapat kapıyı. Pencereye gelmiş.
Bunun sorunu ne? Ne istiyor bizden?
Ne bileyim ben. Emin miyiz biz ya?
Ses kesildi. Tüylerim ürperiyor. Yavaş.
Orada mı?
Yo.
Gitti mi?
Galiba. Niye? İçeri girmiş olamaz değil mi?
Umarım. Hayır.
Ne olur yok de.
Ya yok yok. Murat, Murat orada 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 orada.
Ne oldu? Ne, ne oldu? Ne oldu?
Gördün mü? Bak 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 bak.
Ben niye görmüyorum bu sefer?
Kör müsün, adam orada işte. Ben yaklaşınca göremiyorum.
Oğlum.
Orada orada orada.
Ne?
Görebiliyor musun?
Allah kahretmesin. Gel gel gel. Koş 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 koş.
Nereye nereye?
Koş.
Yakından mı çekeceğiz? Ya çabucak gelirse yanımıza.
Hiç bu kadar net görmedik, sus.
Ya iyi de tırsıyorum ben. Olmadık bir yerde belirirse diye.
Balkona kapıyı kilitledim ben.
Kilitledin mi? Saftirik. Evimiz defalarca kilitliyken girdi içeriye. Hatırlatırım.
Bir şey yap da bak. Nereye gitti bu ya? Ee,
Murat kimse yok ki orada.
dalga mı geçiyor bizde ya?
Murat bak arkamda markamda belirirse ruhumu teslim ederim, beni bırakıp durma.
Ne? Lan sus! Allah Allah, şu şu kapının önüne sen alacağım.
Be adam. Ah!
Bana ne ya? Allah Allah!
Olmadık yerlerinde beliriyor.
Olmadık şeyi niye soruyorsun ya? Çağırır gibi.
Ya olursa ya olursa.
Ne oluyor lan? Var mı bir şey?
Görmüyorum. Sen görüyor musun?
Yok bir şey.
Nerede?
Cebimde. Bir oraya zıplıyor bir oraya.
Ne oldu? Ne?
Sene.
Tamam zaten konuşmuyordum. Sen konuşturdun beni. Ay, ay.
Allah.
Bu kedi kabus gibi, şuna bak. Çok çirkin. Aklım aldı.
Kediden mi korktun sen şimdi?
Murat sen beni delirteceksin mi?
Allah belanı vermesin. Hey, kartondan korktum. Sen şuna bak.
Var mı bir şey?
Yo. Ne oluyor be?
Işığı yaktım, ışığı. Yok bir şey.
Ee, bu nasıl bir anda gelip geri gidiyor?
Ne bileyim ben. İnşallah içeri girmemiştir. Orada mı?
Var mı bir şey?
Yok. Şimdi hayal görüyorsun diyeceğim, ben de gördüm.
Murat hayali mi kaldı bunun be? İçeri girmesin, dua et de. Yok bir şey. Işığı söndürüyorum artık.
Bence de.
Görünmüyor. Kedi nerede? Kedi burada kalmasın, manyak mısın?
Pardon hayatım.
Beni niye bırakıyorsun?
Pardon.
Kedi nerede? Bu kedi çok korkutucu Murat. Gördün mü gözlerini, gördün mü? Bak bak bak.
Bizim orası kapalı değil miydi? Bir an orada gördüm.
Ne diyorsun sen ya?
Üstü kapalı.
Ya git işine.
Yavaş.
Bilmiyorum. Var mı? Balkona bakalım mı?
Tırsıyorum artık.
Ben de.
Geç.
Murat. Işığı yakayım mı?
Yok.
Yok, gitti galiba.
Emin misin?
Yok, görünmüyor etrafta. Yok işte.
Vallahi mı? Arkası da yok piyasada.
Yok bir yerde.
Arkası nerede?
Ne?
Arkası.
Ne bileyim ben, arkasını düşünüyorum şu an.
En son gördüğümde hayvanı yanına almıştı.
Kurtuluruz. Ne oldu?
Kapı açıldı değil mi ne olur?
Hangi kapı?
Ne oldu be?
Kapı çalıyor be.
Allah!
Murat sen ne yapıyorsun? Kapı mı çalıyor? Evet.
Ne olur gelmesin, ne olur gelmesin, ne olur gelmesin.
O değildir ya. Ben, ben seni burada beklerim hayatım.
Şey mi diyorsun yani? Komşu mu diyor?
O kapıyı çalmaz ki, öylece girer içeri.
Yani bence de yani. Yani büyük ihtimalle. Ki, ki...
Murat ne yapıyorsun?
Kapıda!
O kapıyı çalmaz Murat.
Kapıda ben gördüm ben.
Emin misin? O genelde kapıyı Çalmadan girenlerden. Ya adam ne yapıyorsun?
Kapı çalmayacak ya, çalmıyor. Üç deyince.
Ne yapacağım?
Gör diyorum, gör, gör. Bir.
Emin olamadım şu an.
İki. Üç. O mu değil mi? Çabuk söyle.
Bilmiyorum.
<laughs>
San sanırım o, evet o.
Demedim ben sana. Kapı çalmazmış.
Ama çalmazdı.
Kapat kapıyı.
Murat.
Ne yani? Ne?
Gidelim buradan. Ne oluyor? Arkası mı geldi?
Kapıdan git oraya, geldim sen.
Beni niye bırakıyorsun? Ne çabuk geldi o tarafa. Sana diyorum ben, o kapı çalmaz, ışınlanıyor sanki. Ne çabuk geçti o.
Geç bak geç, o mu değil mi bak.
O o gördüm gördüm. Murat yanıma gelir misin? Beni yalnız bırakıyorsun bak. Yok bir şey. Murat.
Gel.
Arkamda değil önümde olman lazım. Yok bir şey.
Hadi buyur. Öbür tarafa geçti.
Nereye?
Öbür taraftan geliyor ses. Vallahi oradan geliyor.
Niye bize sataşıyor bu ya? Bunun derdi ne ya? Nerede?
Bilmiyorum.
Orada mı?
Yok.
Of.